Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda siyah parmak üzümü bağı nasıl budanır, avantajları, dezavantajları, riskleri nelerdir, bunları anlatacağım ve e, parmak üzümü, siyah parmak üzümü nasıl budanır sizlere göstereceğim. Öncelikle kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olunuz. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Siyah parmak üzümünde e, gözler kısa bırakılmakta. E, normal çekirdeksiz üzümden farklı budanmakta. Çünkü çok e, üzüm doğmakta ve bunları besleyememekte. Ondan e, az çubuk veriyoruz. Gayet kısa, kısa veriyoruz. Çok da kısa da değil, uzun da değil. Normal bir şekilde bırakıyoruz. Bu sistem e, altı telli bir sistem. Bunun nedeni e, üzümler gölgede kalması için, yani sıcakta yanmaması için altı telli yaptık. Çekirdeksiz üzümden e, avantajları şu: bu, bu bağa e, hormon atılmıyor. Sadece e, ilaçla, pronoz ilacıyla, külleme ilacıyla ve diğer e, ilaçlarla sezon sezon atlatılmaktadır. Üzüm alınmaktadır. Siyah parmak üzümü e, genellikle iç piyasada sofralık olarak tüketilmekte. E, kuru üzümü de olmakta. Yani şaraplık olarak kullanılmamakta. Çünkü su, su oranı düşük olduğu için şaraplık üzümde tercih edilmiyor. İç piyasada çerezlik olarak tüketilen bir üzüm. E, diğer adı da Antep karası diye de geçiyor. Siyah parmak üzümü diye geçiyor piyasada.
Kök yapısı daha bir gelişkin, normal üzümden daha bir kök yapısına sahip. Soğuk yerlerde bu üzüm çeşidi maalesef olmuyor. Soğuk yerlerde, e, orta mevsimli olan yerlerde, e, sıcak olan yerlerde daha uyum sağlıyor bu üzüm çeşidi. Evet, bağımızı budadık. üç, dört, beş çubuk bıraktık. Yedek, yedekler var. Toplam bu beş çubuk bıraktık. Göz aralığı iki, iki, dört, altı, sekiz, on, on göz bıraktık. Bu da zaten kısa olduğu için yeterli. Ee, yani on gözden aşağıda bırakabilirsiniz. Normal üzümde olduğu gibi e, bunu da e, tel altından veriyoruz. Hep alt telin e, üstte üstü çıkarmamaya bakıyoruz. Yani tablayı bozmuyoruz. Orta kısımları açıyoruz. İlaç, ilaç daha iyi işlemesi için. E, budaması biraz zor oluyor ama e, kölge olması için altı telli olması şart. E, bunun dalları kesilmiyor ve e, şöyle bir özelliği de var. Antep karasının, yani orta mevsim, bu Antep karasının diğer bir özelliği ise işçilikten tasarruf ediliyor. Ee, hani normal üzümdeki gibi işçilik fazla olmuyor, açılmıyor. Açıldığı takdirde üzüm ermiyor, yanıyor sıcakta. Onun için sezon ortasında e, bu üzümler açılmıyor, yani yaprak ara, arası, bağ arası olmuyor. Böylelikle üzüm yaprak arasında daha daha taze, daha bir güzel bir şekilde e, büyümekte, e, kararmakta. Açılan yerler açılırsa bağ yanar, ermez yani, kararmaz. Normal üzüm de artık mevsim şartları değiştiği için onlar da açılmamakta. Güneş yakıcı olduğu için buna dikkat edilmesi gerek. Açılmaması gerek yani. Bağın hiçbir tane yaprağı alınmaması gerek.
Bu çeşit bağların e, yaprağı yaprak yaprak toplanmamakta. E, yani bu bağın yaprağı toplanmıyor. Normal çekirdeksiz üzümdeki gibi yaprağı olmuyor. Pazar payı biraz zayıf. E, iç piyasada satılmakta. O yüzden fazla araziniz, bağınız varsa e, az dikin, yani fazla dikmeyin. Çünkü iç piyasada bazen çok oluyor. E, o yüzden zor satılıyor. Yani sanayi üzümü değil. Sanayi üzümü olması için ayrı fabrikası, işletmesi olması gerek. Kuru üzümde de yani fazla ağır gidiyor. Yani fazla hızlı satılmıyor. O yüzden e, normal dikin, fazla dikme. Budaması da böyle budanıyor. E, en yani yetişkin bağlarda altı çubuk, beş çubuk bırakılıyor. Yani yedi çubuk, sekiz çubuk bırakılmıyor. Çünkü e, bunu çok göz olduğu için her yerinden üzüm doğuyor. O yüzden fazla uzun çubuk vermiyoruz. Gayet normal buduyoruz. Evet, bağımız bu şekilde budamış olduk. Bana katıldığınız için teşekkür ederim. Diğer videoların devamı için beni takip ediniz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın. İyi mahsuller dilerim. Göster.